Ya vuruyor bana hep ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Silly Devil oynuyoruz. Evet. Silly Devil Squid Royale oynuyoruz arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başladık. Başladık arkadaşlar, evet. Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz bu arada. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekin M F T ve Karahan kanallarına da abone olursanız teşekkür ederim. Şimdi ne geldi bakalım. <gasps> Hayır. Eyvah eyvah arkadaşlar. Korkuyorum. Korka korka gidiyorum şu anda, haberiniz olsun. Korka korka. Hadi. Aslında basitmiş lan. <gasps> Ama ne? Şöyle karşıya geç, tamam. Bak orada eliminated'lar var. Bak bir kişi öldü. Dön hadi lan, geç şuraya. Haydi bismillah. Bismillah. Allah. Hadi bunu geçelim. Lan geç şuraya ya. Dönmüyor ama. Hadi şuradan da şöyle geldik mi bitiyor, hadi bit. Hayır, orada değil, orada değil. Orada değil. Heh. Ya tamam. Boşluk mu var? Nerede? Ya hayır, ilk turdan eliminated olmak istemiyorum. Daha ilk tur ya, şemsiye ya. Neyse şimdilik öl. Şimdi öl. Bir sonraki tur şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci turumuza. Ben rengini değiştireceğim. Kırmızı yok mu? Kaç renk var lan? Gold. Niye seçilmiyor lan? Tamam. Bende yok mu demeye çalışıyorsun o renk? O renk bende yok mu demeye çalışıyorsun? Gold seç. Tamam. Altın seç oynamak istiyorum. Aha. Şimdi şu. Şemsiye gelmesin bak. Üçgen gelsin. Bak üçgen. Üçgen basit. Şimdi buradan düzlemesine şöyle inebilirim.
Evet. Ya yeter ya, ama bu da dönmüyor. Arkadaşlar haydi bismillah. üç dakika oldu. Evet. Çıkmayacaksın dışarı. Dışarı çıkma kardeşim ya. Hayır. Şimdiki biraz zor. Ya bu tur yani üçgen çıkarsa abicim her şey basit. Normalde Squid Game'de böyle rastgele bir tanesinden çıkmıyor. Normal Squid Game'de biz kendimiz seçiyoruz. Ha, beni görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen. Hı hı. Arkadaşlar şu anda kafamda kırmızı ok işaretleri görüyorsunuz benim. En aşağılarda bir yerde duruyorum şu anda. Gör, görürsünüz herhalde. Neyse ben kendimi şey, daire içine alayım. Aa. Şurada dönmüş. Şunlara boş ver ama. Hiç uğraşamam. Hadi yirmi beş saniye kaldı hadi. Saliseler kaldı beyler bitir. Kardeşim bak yirmi bir saniye son anda bitir. Epic Sense dört yüz dört saniye kesin şemsiye çıktı yoksa çok geberdi. altmış bir kilo. Şimdi mi kalıyor? Evet. on sekiz kişi kaldı. on iki, on sekizin yarısı kaç? dokuz. İki takımı dokuz kişi düşüyor. Ya bu zor ya. Aa, ilk defa mavi takımda oldum. Arkadaş greenmiş. Yeşil takımmış pardon. üç, iki, bir, go. Haydi bismillah. Çarpılara basarsak yeniliriz. Hadi mavi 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 maviye dön ok işareti. Çabuk çabuk. Yemin ediyorum takımın en büyük güç kaynağı benim. Arkadaşlar ne kadar hızlı basıyorum görün yani. Hadi kopartalım şunları beyler. Bana Kop artık ya. Kop kop kop. Hayır o tarafa değil kardeşim, bu tarafa geleceksin. Bu tarafa. Gel iyicene gel. Aha. Artık net koptu. Kopmadı ayran daha ya. İstediğiniz kadar çekin. Haydi bismillah. Ya Allah. Allahu Ekber. Hayır hayır o, o taraf Allah cezanı kim bilir. O tarafa değil. on kişi mi ölmüş? Diğer tur, diğer turda on kişi mi ölmüştü? Hayır ya oraya değil ya, bizimkiler ne oldu şimdi? Gerçekten ölmeye başladılar. Hadi maviye dön. Hadi. Yeşil oldu, yeşil. Heh. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şuraya yazdım bakalım. Bakalım ne diyecekler. Siz bekleyin. Belki bir şey derler. <laughs> I'm YouTuber. YouTuber. <laughs> Neyse. Şimdi en baştan devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar kurabiye oyunundayız tabii ki. Allahu Ekber. Ne geliyor? Daire. Tamam. Daire kötü değil. Ama zor. Bak daha başlar başlamaz dışarı çıktı yani. Çok kıvrılmamız gerekecek ve bu oyunda kıvrılma diye bir şey yok. Hani dönmüyor. Anlayacağınız. Çabuk lan geri geri geri. Ben geri gidiyorum, o ileri gidiyor ya. Heh, tamamdır. Ben şuradan şöyle Allah dur. Daireyi yapalım Simple diye biri. Simple kardeşimiz. Ha. Yani zor değil de. Üçgen. Üçgen yapmışlar bak pas. Pas diyor bak bir tanesi üçgende ölmüş. Üçgende öldünüz ya. Yok artık. Tamam. Şimdi ne kırdım? Ne kırdım? Son parça. Bunu da kırdım. Tamam ben geçtim. Ben, ben neredeyim beyler ha? Ama hep ben arkadaşlar salıncakların oradayım. Şeyin altına girdim.
Yedekten çıkabiliyor muyuz? Normalde filmde, dizide arkadaşlar, Squid Game dizisinde kurabiye oyununda ilk ölen kişi bu kaydıran üstünde oluyor. Şemsiye yapıyordu galiba, tam hatırlamıyorum. Oha, sadece bir kişi eksikmiş. Tamam. <laughs> Kaldık. yirmi kişi. on dokuz kişi kaldık. yirmi kişi öldü. Allah rahmet eylesin. Ben yine yeşil gruptayım. Ben normalde eskiden hep kırmızı grupta olurdum arkadaşlar. Şunlara basacağız. Çarpılara basmayacağız. Anladık zaten. Beyler sadece basın. Lan şuna basıyorum gitmiyor. Her geldiğimde basıyorum ha. Biz çekeceğiz. Bize ne bize ne bize ne. Ay o taraf çekiyor. Ay kardeşim buraya geleceksin. Hadi çekin beyler, çekin ya, siz çekmiyorsunuz. Bunlar sadece çarpıya basıyorlar galiba.
Üç dakika.
Şşş. Videodayız. Haydi bismillah. Allah bismillah. Allahu Ekber. Allah bismillah. Allahu Ekber. Allah bismillah. Allahu Ekber. Allah bismillah. Allahu Ekber. Bismillah. Ya o kadar çektik. Kopma. Kopma. O kadar çektik. Bu kadar mı çekebildik anca? Çabuk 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 çabuk. Hadi çek hadi çek çek çek. Ya bizimkiler çekmiyor. Bir tek ben çekiyorum bizimkilerden, yemin ediyorum. Ya bebelerimi verdiniz ya. Yine mi yenileceğim? Evet yine yenildik. Ya. Ya of. Ya. Arkadaşlar bizim takıma hep bebeler geliyor. Yenemiyoruz. Bizimkiler gidip çarpıya basıyor galiba. Orada biliyorsunuz yumruk işaretine basarsak kazanıyoruz. Ama bizimkiler galiba yumruk yerine çarpıya basıyorlar. Çarpıya basıp kazanacağımızı sanıyorlar. Çarpıya basıyorlar sonra. Yani bana niye hep en mal kişiler geliyor onu bilmiyorum. Yeni tura geçiyoruz. Son tur olacak abi. Bıktım çünkü ikide bir ben. Yani ikide bir elli altı mı vereceğim size?
Şu kazanım zaten iki bin miydi? Kaç bin geliyordu? on altı kişi de olmaz ama. Direkt biter mi zaten? Tek başıma tüm oyunları geçmek çok saçma olur zaten. Hadi kırklayalım. Haydi bismillah. Ya Allah. Hadi ya başla bir ya. Altı rengi olacağım tabii ki. Şapkam ne olsun? Bu olmasın. Bu olmasın. Bu olsun. Skin. Evet. Tamam. Vallahi iyi oldu. <laughs> Yakışıklı. <laughs> Başladık. Ne seçsem şu. Kötü bir şey olmasın. Daire. Çok kötü bir şey. Ya yanlaya yanlaya gidiyor. Sanki sanki otobanda araba sürüyorum ben. <laughs> Patinaj çeke çeke gidiyorum sanki, öyle bir his var ya. Aklıma birden Yusuf'un bir tane indirdiği motor oyunu geldi. Dönmüyor ya. Dönmüyor. Sonra sildi, başka bir tanesini indirdi. Hmm, aynı onun gibi. Dönmüyor. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. <laughs> Son turum arkadaşlar. Bunları yenirsem artık ne yapayım? Bir sonraki turda bitiririm. Yani bir sonraki tur dediğim bir sonraki video. Kötü bir yerde bastım. Ay. Daire. Ha, kurtuldum. İlk tur kolay. Ben neredeyim şimdi ona bakalım. Ha, buldum. Bakın ne yaptım. Niye bunu yaptım ben de bilmiyorum. Beni görmüşsünüz belki. Göremeyenleri ne yapayım? Ben şu anda mesela aşağılarda geziyorum arkadaşlar. En aşağılara bakın. Alt bölmelere bakın. Havalı işareti yaptım. Yine yaptım. Şimdi böyle bir ateşin içerisinde bir emoji yaptım. Böyle parlak yıldızlı yaptım. Görmüşsünüzdür artık. Şu elendi mi şu? Şu maskeli dayı. Aa, o da elendi. Altın maskeliyi eledin. <laughs> Bir dakika. Tamam. Ben bu sefer yine yeşil takımdayım. Yine yenileceğiz. Yeşil takım yenilgi, kırmızı takım kazanma diyorum ben. İki takımda da on bir kişi var. Hadi yeşil takım gidecek. Ya Allah, Bismillah. Ekber. Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Allah, Allah. Son turum arkadaşlar. Bir dahaki videoda herhalde bitiririm. Bir dahaki, bir dahaki videoda yaparım. Bizimkiler çekemiyor. Hadi daha güçlü, daha güçlü. Sadece çarpıya mı basıyorsunuz siz ya? İşte tuşlara basacaksınız oğlum. Ya adamlarda hile var ya da bizimkiler çekmek bilmiyor. Bak adamlar çekiyor sadece ya, biz çekemiyoruz. Hadi çek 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 çek, zorlama. Ben çek. What? Oğlum bir dakika. Arkadaşlar ne oldu? Bir an Windows oldu sanki. Neyse. Hadi bismillah. Ya ben o kadar basıyorum. Bari ben çekeyim ya. Ya çekemiyoruz biz ya. Ben aldım artık. Çek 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 çek. O kadar basıyoruz, siz basamıyor musunuz? Ben o kadar basıyorum ya. Evet, eliminated. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda gerçekten bunu bitireceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir bay bay.